Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, bir programımız devam ediyor. Kıssalar diyor ki programımızda Hazreti İbrahim Aleyhisselam Efendimizin oğlunu, oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesini konu etmiştik. Orada bir nükteyi, bir inceliği hatırlatmak istiyoruz. Onun devamı olarak geçen konumuzda şu kısmını vicdanlarımıza bıraktık. Olayı Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın kurban edilme olayını takip ederken kendimize ve size şunu hatırlattık ki olayın arkasını, sonunu düşünmeyelim. Yani bıçak kesmedi, kurtuldu. Onun yerine Allah bir koç gönderdi, onun yerine o kesildi. Bu bilgiler sonradan bizim için oluşmuş. Fakat kurban olmaya giden İsmail Aleyhisselam, onu kurban etmeye götüren babası bunun böyle sonuçlanacağını bilmiyordu. İkisine verilen emir, babasına kesme emri, oğluna da bu emre teslim olma ve kesilme emri. İkisinde de Cenab-ı Hakk'ın gönüllerinde sakladığı marifetleri, muhabbetleri, azimleri ve sabırları ortaya çıkmıştır. Zaten bu büyük bir imtihandır buyurulması Kur'an-ı Hakim'de büyük bir imtihan. Hakikaten emir edilmesi, uygulanması, icraatı, sonuçları itibarıyla çok büyük bir imtihandır. Ecri de o kadar büyüktür. İbret alınacak da bir konudur. Burada olayın İbrahim Aleyhisselam'ın kalbindeki oğul sevgisini kestiğini, O kısmını söylemedik. Oğul sevgisini Rabbul Alemin masivayı, masiva Cenab-ı Hak'tan gayri her şeydir. Bu her şey Allah'ın e, gayret sıfatı. Cenab-ı Hak kalplerde, dostlarının, aşıkların kalbinde başkasını istemiyor. Bunu tabii ki o ince aşk onlarda icraat oluyor, yap, uygulanıyor. Diğer Müslümanlara da aynı ibret, aynı ders veriliyor. İbrahim Aleyhisselam Efendimiz ne zaman kalbinden oğul sevgisini ve evlat muhabbetini çıkarttı, artık ondan sonra zaten sadakat orada gözüktü. Burada bu incelik her ibadette vardır. İbrahim Aleyhisselam Efendimiz oğlunu kurban etmeye hazırladığı zaman şu kısımları da işin hatırası, ibreti olarak hatırlayalım. İsmail Aleyhisselam diyor ki, ey babacığım, ben bu emre teslim oldum. Subhanallah. Bıçakla boğazın kesilmesi olayı tarihte ilk defa bir insanın gönüllü olarak bıçağın altına yatması olayı. Gerçi o zamana kadar nice insanlar kılıçla, bıçakla, çeşitli yollarla öldürülmüş ama kimse gönüllü olarak başını bıçağın altına koymamış. Ama bu iradeli ve gönüllü, bu aşık insan diyor ki, babacığım şu taleplerimi lütfen yerine getir. Bu işimizin ecrini zayi etmeyelim. Mevlamıza bir iş sunacağız. Elimizden geldiği kadar güzel sunalım. Ellerimi bağla, ayaklarımı bağla. Bağla ki belki can havlidir. Can e, vermek kolay değil. Canımı verirken sıçrama, üzerine kan sıçramasın, çırpınmayayım ve sanki rızasız bir insan muamelesi görmesin, olmasın. Sonra eteklerini topla, üzerine kan sıçramasın, bıçağını güzelce bile, bileyle ki diyor, hem kolay kessin hem de rahat olarak canımı vermiş olayım. İşini de çabuk görmüş olursun. Sonra beni kurban ederken yüzüme bakma. Beni yüzüm üzeri yere yatır, boyun kısmından beni boğazla. Belki Evlat şefkatiyle bu işte başarısız olursun. Merhamete gelirsin, bıçağı hakkı ile çalamazsın dedi. Sonra gömleğimi de anneme götür, teselli bulsun. Oğlun şefaatçin olarak ahirete gitti. Selamımı söyle dedi. Bunu duyan babası hem ağladı, hem evladına sarıldı, hem de yavrucuğum diyor, sen ne güzel bir evlatsın. Allah'a itaatte babana ne güzel yardımcı oluyorsun diye hayretini ve muhabbetini dile getirdi. Sonra ikisi de teslim oldular. Melekler diyor, bir peygamber onların ilmine göre diğer insan da peygamber olacak, bir peygamber diğer peygamberi kesiyor. Subhanallah, bu kainatta ne işler oluyor, hayret ettiler. Yapılan işi Mevla onlara seyrettirdi, hayran oldular. Onlar seyrediyor, ağladılar, melekler ağladı. Ve İsmail Aleyhisselam demiş ki, babacığım şu anda gök kapıları açıldı. Melekler Allah'a secde ediyorlar. Ya Rabbi diyorlar, senin rızan için bir dost diğer dostunu kurban ediyor. Kesmek üzere sen onlara merhamet et diye niyaz ediyorlar dedi. O temiz gönle bu mana, bu kapı açıldı. Babacığım, muhabbetin şartı emri geciktirmeden ifa et. İnşallah sabredeceğim. Babası da ey yavrum inşallah kıyamette buluşacağız dedi. Ve hakikaten oğlu ile kıyamette buluşmak üzere bıçağı boynuna çaldı. Fakat o anda Allahu Azimuşşan Cibril-i Emini, Cibril-i Emini Aleyhisselam'ı hemen yeryüzüne emretti, gönderdi. Bıçağı ters çevirmesini ve bıçağın kesmemesini emretti. Cibril-i Emin anında yetişerek bıçağın ağzını çevirdi. İbrahim Aleyhisselam Allah Allah bu bıçak niye kesmez ki diye birkaç defa bıçağını biledi. Keskin hale getirdi. Bir an evvel bu imtihanı bitirmek, bu işi bitirmek istiyordu. Emri yerine getirmek istiyordu. Böyle uysal, böyle teslimiyetli bir genç, bir yavru ona hem kuvvet hem sadakatine destek veriyor ama bıçak kesmiyor. Sonra Hızlı gene diyor bazı eserlerde de, niye kesmez ki ola diye bıçağı bir taşa çaldığında bıçak taşı kesti. Subhanallah, o zaman anladı ki burada bir hikmet var. Bu Allah'ın işidir. Bu incecik, tertemiz, körpe eti, teni kesmeyen bıçak bu taşı keser de bunu kesmez. Bunda Allah'ın bir hikmeti var diye düşünürken o anda Cebrail aleyhisselam elinde bir koç ile geldi. Bismillah ve fedeynâhu bizibhin azim. Mevlamız biz ikisinin de gönlünü aleme gösterdik. Mevla biliyor. Onlar sadakatlarını gösterdiler ve zaten işi icra için ikisi de bütün kuvvetiyle işin içine girdiler. Mevlamız onların hediyesi olarak hem amellerini kabul buyurdu hem de onun yerine bir koç gönderdi. Büyük bir koç. Cibril-i Emin geldiği zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber diye alemlerin Rabbini yücelterek koçla birlikte geldi. İbrahim Aleyhisselam bu tekbiri işittiğinde o da La ilahe illallahu vallahu ekber diye mukabelede bulundu. Bu güzel zikirleri ve güzel muameleyi gören İsmail Aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd diye karşılık verdi. Hem Rabbini yüceltti hem ikramına hamd etti. Böylece bu zikir aynı zamanda bize Kurban Bayramı'nda Arefe gününden başlayıp dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eden bir zikir oldu. Kurban Bayramı'nın zikri, Mevla'yı yüceltme zikri, bu, ha, bu hatırayı hatırlama zikri. Böylece o koç onlara hediye edildi ve baba oğul Allah'a şükrederek evlerine döndüler. Hacer validemizle buluştular ve kucaklaştılar. İbrahim Aleyhisselam Efendimiz daha sonra Mekke'den ayrılarak, Hacer validemizden ayrılarak birinci hanımı Sara validemizin yanına döndü. Kardeşler, Cenab-ı Hak şimdi bize hangi ibadeti emretmişse, bu yeryüzünde bir insan üzerinde uygulanmış bir aşk dersidir. Bu kurban olayı ve Kur'an-ı Hakim'de, siyerde, tarihte, sünnet-i seniyede bunun güzelliği ve bu şekilde gerçek bir olay olarak bir temsil değildir, bir hakikattir, vuku bulmuştur ve aynen Kur'an-ı Hakim'de anlatıldığı şekilde olmuştur.
Ama Rabbul Alemin sebeplerin sahibi, nasıl ki İbrahim Aleyhisselam Efendimiz'e efendim dağlar kadar büyüklükteki ateş zarar vermedi. Ateş emir aldı, hatta ona serin ve selamet oldu. Ateş yakma özelliğini kendisinden değil Mevla'dan alıyor. Emrini Mevla'dan alıyor. Bıçak da öyle. Diğer sebepler de öyledir. Bu kainatta her şey Mevla'nın sebepler aleminde koyduğu kanuna uyar. Bu kanunlar kalktığı zaman hepsinin işi biter. Bazen de ilahi hikmet kanunu kaldırır. Koyan da odur, kaldıran da odur. Ve bu olay bizlere bir yol açtı. Bir ibret oldu, bir hayat oldu. Nasıl olsa geçen derste de hatırlamıştık. Hepimizi gönüllü veya gönülsüz Ezrail aleyhisselam elinde ölüm kılıcıyla, ölüm bıçağı ile bekliyor. Boğazına ölüm kılıcını çalmadığı ne bir mümin vardır ne de bir kafir. Annesinden doğmuş her insan küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis, her can ölümü tadacaktır. Ölüm onun kurban edilmesidir. Bedeni, ruhu birbirinden ayrılacaktır. Bizden istenen kurban kardeşler, Cenab-ı Hak şimdi ümmeti Muhammed'i huzuruna aldı, muhatap aldı. Bize kestiğimiz kurban sırasında, kıldığımız namaz sırasında, tuttuğumuz oruçta, çektiğimiz zikirde aslında Rabbul Alemin bizden bir şey istiyor. Ülû yaşından itibaren bu ders başlıyor. Ne istiyor? Mevlamız bizim ruhumuzu, kalbimizi kendisi için yaratmıştır. Bismillah, ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Yarattığım bütün kalpler benim için yaratıldı. Ben kalbi, ruhu kendim için yarattım. Onların huzuru da ancak Allah iledir buyuruyor Mevlamız. Kalplerimizin huzuru Allah'ımızın zikriyledir. Allah'ımızı tanımakladır. Allah'ımızı sevmekledir. Bu hangi milletten olursa olsun, bu insansa insan için bu kanun böyledir. Şimdi bizim kalbimizin Allah'ımıza bağlanması, bu hakikatin tarafımızdan öğrenilmesi istiyor. Bir Müslüman Allahu Ekber diye tekbir aldığında alimler, arifler buyuruyorlar ki namaz bir kurban edilme olayı gibidir. Namaz kalbin bağlarını dışarıdan kesmek ve huzurda olmaktır.
Gönülle Mevla'ya, yüzümüzle Kabe'ye dönmek aslında bütün varlığımızla alemlerin Rabbine dönmek manasına alınıyor. Tekbir, Allahu Ekber tekbiri kalbindeki bağları kes diye mana taşıyor, böyle istiyor. Kurbanımızı keserken Kurban Bayramı'nda aslında o hayvan ne güzel besmele ile Allah için kesilirken o bıçağı çalan yahut vekalet verdirip de o hayvanı kestiren insanın da yahu benim de kalbimde, ruhumda nice sevgiler var, bağlar var, endişeler var, korkular var, beklentiler var. Ben de şu kalbimin içinden acaba Allah'ın razı olmadığı bir huyumu, mesela hasedi, kibrimi, kinimi, düşmanlığımı kestim mi acaba? Benim kalbim de bir kurban verdi mi? Allah için bir iş yaptı mı? Kurban bunu ister. Oruç kendini tutmak, Allah'a kendini bağlamak, dışarıdan irtibatı kesmektir. Oruçta da yine kalbin hayatı için kalbi öldüren şeylerin kesilme manası vardır. Hac böyledir. Malı vermek böyledir. Malın sevgisini kesmektir. Sadaka Allah için malı verebilmektir. Cihad, hizmet hepsi böyledir. Bütün hayırlar, bütün hükümler, ilahi hükümler bizi Allah'a bağlamak içindir. O anda Rabbimiz bizi kurban etmek istiyor. Yani sen de ben seni istiyorum buyuruyor kardeşler. Sünnet-i seniyede Allah'ımız konuşmada, yemede, içmede, yürümede, kazanmada, evlenmede hangi hükümse bunu böyle kabul etmemiz gerekiyor. O Allah Kur'an-ı Hakim'de e, kelamıyla, sünnet-i seniyede Peygamberimizin diliyle o ameli bize şunu yapın diyor ya, şöyle amel edin, malı şöyle kazanın, şöyle yiyin, şöyle giyinin. Bu şu demektir: o anı benim için harca. Diğer şeylerden bağını kes. Mesela ibadetin başında sakın ola kalbini bir başka insana, menfaata, gösterişe bağlama. Sırf Allah rızası için o işi yap. Bütün ilahi emirler aslında niyet ettim Allah rızası için bunu yapmaya diyeceğimiz şeylerdir. Bu şu demektir. Bunda Allah'ın rızası var. Bir diğer manası, bunun dışından benim gönlümün çekilip buraya gelmesi lazım. Bu ibadeti yaparken, bu namazı kılarken, bu zekatı verirken, bu edebe uygun elbisemi ben Allah'ımın rızası için giyerim. Kalbimi Allah'a bağlarım, diğer çekimlerden keserim demek.
Helalinden bir malı kazanıp bir yere harcarken Allah'ım böyle istiyor. Nefsim de çok şey söylüyor. Başkaları da buna göre yap diyor. Dünyada ne kadar ses var. Gel bana diyen, benim ol diyen, bana yönel diyen, bütün onlardan kalbi çekmeye kesmek denir. İrtibatını kesiyorsun. Hayır diyorsun, seni dinlemiyorum. Evet, ses geliyor, şeytandan geliyor, şeytanlaşmış insanlardan geliyor. Bütün ibadetler bizi aynı zamanda emniyette tutuyor. Kardeşler, bir daha tekrarlayalım. Bütün ibadetler, ibadet deyince namaz ve namazın arasındaki eğer hukuka, edebe, Mevlamızın hükmüne kadın erkek bizden o anda ne istiyorsa ona uymamız, onun dışında da hayat var. Helalin dışında da haram olan, kötü olan bir sürü şey var. Onlara da çekim var. Onlara rağmen sen kalbini getiriyorsun, bu helalde kalayım, bu hayırda kalayım. Eğer ayağın kaydı ise günahına tövbe etmekte Allah'a dönmektir. Günahtan bağını kesip Allah'a bağlanmaktır. Bütün ibadetlerde bizim emniyetimiz vardır. Yani helalde kalmak şartıyla söz söyleyen, adım atan, oyun oynayan, şaka yapan, giyinen, içen, yiyen hangi ameli yaparsak dinimiz hepsine Kur'an'ımız ve Efendimiz Aleyhisselam'ın saadetli sözleriyle ve uygulamalarıyla Allah'ın razı olduğu daireyi bize öğretmişlerdir. Bu şu demektir, bura cennet yoludur. Eğer o edepte kalabilirsen hayır üzeresin, Allah'ın rızası üzeresin, şerden kurtuldun, fitneden bağını kestin ve güzel halde kaldın. Bu da bizim Allah'a vefamızdır. Buna kendini Allah'a kurban etmek deniyor. Bütün aşıklar, sadıklar, veliler, saadatlar, ulu zatlar, Mevla'yı tercih edenler, Bismillah ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigaa merzatillah ayetinde övülenler. Mevlamız buyuruyor Bakara suresi. Öyle kullarım var ki insanlar içinde öyle insanlar var ki kadın erkek ayrımı da yok. Kimse onlar Allah'ın rızası için nefsini kurban eder buyuruyor. Nefsinin bütün hazlarını helal dairede tutar. Allah'ın razı olduğu dairede tutar. Kendini Allah'a feda eder demek, gider bir ateşin içine atar, bıçakla boğazını keser değil. Allah'ın razı olmadığı fiilleri yapmamak, Razı olmadığı fiilleri yapmamak en büyük cihattır. En büyük sadakattır, en büyük vefadır. İşte Allah'ımız bütün ibadetler, taatlar, edepler, adaplarla kardeşler bize de İsmail Aleyhisselam'ın aşkından tattırmak istiyor. Bizim her halimizi o emniyet ve edep dairesinde tutarak kendi yolunda olan ve ölen bir kul olmamızı istiyor. Kurban olmak, Allah yolunda olmak ve o sıfat üzere ölmektir. Sultanül Enbiya Efendimiz öyle müjde etmişler. Bir mümin, her mümin buyuruyor. Hangi mümin? Niyet etse ki, Ya Rabbi benim emanetim olan canım, İmam Müslim'de zikredilir bu hadis, benim emanetim olan canımı sana vermek istiyorum. Şehitliğe niyet etse, şehitliğe, yatağında ölse bile bu kimse şehit sevabı alır. Yani kul şunu düşünüyor: Ya Rabbi beni kurban etmek isteyen çokları var. Kendine feda etmek, heba etmek istiyor. Ben de rahmetinle onlara yem olmayayım. Onlara kanmayayım. O kötülüğe, o şerre, o neyse senin olayım, olmak istiyorum. Ben sana kurban olmak istiyorum. İster cihatta, ister ibadette, ister ilim yolunda, ister hizmet yolunda, helal dairede kalan bir insan bu devirde büyük bir mücadele vermiştir. Büyük bir gayretle, çünkü o kadar çekimin, o kadar fitnenin içinde hak dairede durmak ancak Allah'ın rahmetiyle olacak, büyük bir sabır isteyen, vefa isteyen, İsmail Aleyhisselam Efendimizin aşkı istenen bir şeydir. İşte biz de Allah'ımızın rahmetiyle niyet edelim. Ya Rabbi can senin, senin yolunda olsun. Mal senin, senin yolunda harcayayım. Ya Rabbi sen gönlümü istiyorsun, ben de senden gönlümü korumanı istiyorum. Sen beni istiyorsun, ben de senden zat-ı âlini, rızanı istiyorum ya Rabbi diyerek kendimizi Mevla'ya teslim ederek bu emaneti ona havale edelim. Rabbul Alemin ruhumuzu, kalbimizi, edebimizi, adabımızı rahmetiyle muhafaza etsin. Kendi yolunda yürüsün, yaşasın ve son nefesimizi de iman üzere, iman selametiyle alsın ve huzuruna mümin sıfatıyla çıkarsın inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.